Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltı için çok güzel bir alternatif sarımsaklı ekmek tarifi vermek istiyorum arkadaşlar. Kahvaltınızın yıldızı olacak ve bayat ekmekleriniz bu şekilde değerlenecek. Hatta taze ekmekler de sürekli yapmak isteyeceğiniz bir tarif. Hemen yapımına geçelim. Bunun için bir tutam maydanozum var. Maydanozumu çok küçük bir şekilde kıyıyorum arkadaşlar. Maydanoz yerine fesleğen ya da kekik de kullanabilirsiniz. Ben maydanoz kullandım. Maydanoz da hoş oluyor, yakışıyor. 2-3 yemek kaşığı kadar erimiş tereyağım var ve 3 diş sarımsağım var. Arkadaşlar ben 5 tane küçük ekmek için, brötchen için bu miktarları veriyorum. Sizler ekmek miktarına göre yağ oranını, sarımsak oranını da azaltıp artırabilirsiniz elbette ki. Sarımsağımı iyice eziyorum ve de tereyağının içerisine alıyorum. İçerisine maydanozu da koyup iyice karıştıracağım. Ekmeklerimin arasına da ince dilimlenmiş kaşar peynir koyacağım. Bu yüzden kaşarımı da ince ince dilimliyorum. Dilerseniz kaşarın yanında salam ya da sucuk da koyabilirsiniz. Ama bu şekilde çok daha lezzetli oluyor. Salam ve sucuk biraz daha ağır oluyor. Şimdi ekmeklerimi ince dilimler halinde kesiyorum. Bir parmak kalınlığında kesmeniz yeterli arkadaşlar. Altından ekmeği ayırmayacak şekilde kesmeniz gerekiyor. Ekmekler bütün halde kalsın diye. Bunu baget ekmeklerde de yapabilirsiniz. Baget ekmeği de çok iyi oluyor, çok yakışıyor. Ekmeklerimi de dilimledim. Şimdi hepsinin arasına bu tereyağlı karışımımı süreceğim arkadaşlar. Tereyağlı karışım miktarını sizler damak tadınıza göre ayarlayın. Çok yağlı seviyorsanız biraz daha fazla yağlı bol kullanabilirsiniz. Az yağlı seviyorsanız daha az miktarda kullanabilirsiniz. Sarımsak çok fazla olmuyor. Gerçekten çok da yakışıyor. Emin olun yiyince fark edeceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi aralarını yağladım. Şimdi kaşar peyniri dilimlerini yerleştiriyorum ve de üzerine tekrar aynı yağlı karışımı sürüyorum arkadaşlar. Üzerinin her tarafına, yan taraflarına da gelecek şekilde yağ fırça yardımıyla sürmeniz önemli. Ekmeğimiz iyice lezzetlenecek. Sarımsak kokacak. Sarımsakla lezzetlenecek çünkü. Diğer ekmeklerime de aynı işlemi yapıyorum.
Ekmeklerim bitti. Fırın tepsimin içerisine yerleştirdim. Şimdi kalan yağı da ekmeklerin üzerine iyice sürüyorum ve de onun hepsini bitiriyorum. Biz bol yağlı seviyoruz. Ekmekler de iyice dediğim gibi lezzetleniyor. Her tarafı güzel bir şekilde kızarması için 200 derecelik fırına veriyorum. Kaşarlar eridikten sonra hemen fırından çıkardım. Görmüş olduğunuz gibi nefis oldular. Üzerleri hafif kızardı ama yumuşaklığı hala sürüyor. Çünkü yağlı güzel bir ekmekler oldu. Kaşarlarla beraber tabii ki yayıldılar. Şimdi sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Müthiş bir kahvaltılık. Gerçekten bunu yiyen bir daha birkaç tane yemek istiyor. Yani bir taneyle kesinlikle doyuracak bir lezzet değil. Sarımsağın muhteşem bir aroması oluyor. Tereyağıyla beraber pişince öncelikle onu söyleyeyim. Sarımsak sevmeyenler bunu sever. Şöyle kaşar peynirinin sünmesini zaten olay. Ama asıl olay o sarımsakla tereyağının ekmekle olan buluşması. Kesinlikle ve kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Sizler de beğendiyseniz yorum ve beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Beni Instagram'dan ve YouTube'dan, Instagram'dan ve Facebook'tan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Sedadan Lezzetler ismimle. Hayırlı akşamlar diliyorum. Mutlu kalın, esen kalın.